Neden bin sekiz yüz yirmi altı? Yani yaptığınız bu çalışmada örneğin e, işte çalıştığınız kaynaklar, Milli İstihbarat e, Teşkilatı'nın içerisinde bulduğunuz imkanlar sizi bin sekiz yüz yirmi altıya mı götürdü? Yoksa bir tarihçi olarak öznel olarak burayı kriter alıyorum diye mi?
Ya şöyle, e, bu benim aslında hani araştırmalarda önüme çıkan ve hani nesnele yakın olduğunu düşündüm.
E,
Elbette ki tabii ki tam bir nesnellikten bahsetmek herhangi bir sosyal bilimde falan mümkün değil. Ama ben burada bin sekiz yüz yirmi altıyı bir jenerik tarihten ziyade gerçekten Osmanlı Devleti'nde e, değişimin önündeki engellerin kalktığı en önemli evre olarak ele alıyorum. Ve bu tarihten sonra gerçekten de hem güvenlik hem savunma hem de istihbarat alanında reformların alabildiğine hızlandığını görüyoruz. Yani bin sekiz yüz yirmi altı derken biz burada Yeniçeri e, Ocağı'nın kaldırılışını görüyoruz.
kaldırılmasından bahsediyorsunuz.
Niye?
Evet.
Çünkü zaten biz on sekizinci yüzyılın sonundan beri çok ciddi bir mali ve ekonomik müzayaka, diğer taraftan etnik dini çatışmalar, sınırların daraldığını görüyoruz. Dev, sosyal krizler var, askeri krizler var. Devlet buna, bir, devlet buna bir dur demek istiyor. Bununla ilgili bazı reformlar yapmak istiyor. Reformlarda dönüp dolaşıp nihayetinde Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasına kadar geliyor. Ve bu ocak ortadan kaldırıldıktan sonra ikinci Mahmut döneminde birçok alanda reform gördüğümüz gibi biz aslında istihbarat alanında da net bir biçimde bin sekiz yüz yirmi yediden başlamak üzere birçok reform görmeye başlıyoruz. Burada mesela işte e, müşiriyetin kurulması, e, polisin kurulması, gizli polisin işte ortaya çıkması. Mesela işte şey alanında e, iç güvenlikte bazı e, istihbaratı da ilgilendiren reformların yapılması gibi. Diğer taraftan devlet mesela bu dönemde en önemli şey bilgi kamusal olmaya başlıyor. Şehirleşmeyle, okuma yazma oranının artmasıyla ve burada biz itikadı amme dediğimiz yahut efkârı umumi dediğimiz kamuoyunun doğmaya başladığını görüyoruz.
Tamam soracağım.
Devlet kamuoyunu bin sekiz yüz otuzlardan itibaren zımni bir güç olarak kabul etmeye başlıyor.
Yaşlı İmparatorluk modern tabirle kamuoyuyla bu süreçte tanışacaktı diyorsunuz kitapta.
Evet, evet, aynen öyle. Bu süreçte tanışıyor ve o zaman kamuoyunu zımni bir güç olarak kabul etmeye başladığı andan itibaren kamuoyundan saklanmak yerine kamuoyunun düşüncesini okumaya çalışıyor. Ve bu dönemde biz ilk defa işte Anadolu ve Rumeli Jurnal Teşkilatı dediğimiz bir teşkilatla devletin Anadolu'da ve Rumeli'de yüzlerce noktada bu memurlukları kurduğunu ve bu memurluklar üzerinden siyasetten ekonomiye, oradan işte askerliğe, oradan işte e, kıtlık meselesine, oradan olağanüstü olaylara kadar kamuoyunun düşündüğü her şeyle ilgili bilgi toplamaya başladığını görüyoruz. Bir de bunun Gizli olan tarafı var. Bunu da Cengiz Kırlı Hoca çalıştı. Havadis jurnalleri, kalabalık yerlere, camilere, kahvehanelere, çarşılara, pazarlara insanlar dağılarak kamuoyunun ne düşündüğünü anlamaya çalışıyorlar. Fakat bu okuma çabası neyin? Yani bu okuma, devlet niye kamuoyunu okumaya çalışıyor? Çünkü onu yönlendirmek istiyor artık. Hmm. Çünkü artık kamuoyu bir güç. Ve bu yüzden de işte yavaş yavaş bu e, jurnal teşkilatı, ondan sonra Anadolu ve Rumeli'deki jurnal teşkilatı, işte gizli polis vesaire gibi bir süre sonra okuduktan sonra bunları, bunları zamanla da yönlendirmek istiyor. Ve hatta bunların içerisine girerek gizli polis gibi vasıtalarla, yani polis hafiyeleriyle toplumun kendisini ilgilendiren tarafıyla, güvenlik boyutuyla neleri düşündüğünü, siyaset yapabilecek kanalları öğrenmeye ve bunları tıkamaya çalışıyor.
Yani burada devletin kamuoyunun nabzını tutmaya çalışması, onu içeriden duymaya çalışması, ya biz halkımızın derdi tasası ne bilelim, ona yabancı kalmayalım gibi bir şey mi? Yoksa bir tehdit, bir güvenlik meselesi konusunda erkenden uyanabilelim gibi bir güvenlik paradigması çerçevesinden bir bakış açısı mı?
İki, iki boyutu da var. Hmm. Ya tabii ki bin sekiz yüz yirmi otuzlar yani e, güvenlikleştirmenin çok önde olduğu bir dönem. E, ama diğer taraftan kamuoyunun ortaya çıkması ilk başta bu insanlar ne düşünüyor kaygısı var. Bir de devlet artık saymak ve okumak istiyor. Mesela ilk nüfus sayımı da bin sekiz yüz otuz bir. Hmm. Ya da ne bileyim işte sağlıkla ilgili e, işte e, bazı uygulamalar da ilk defa o dönemde. Sağlık anlamında devlet toplumunu okumaya çalışıyor. Siyasette ne düşünüyor bunu okumaya çalışıyor. Ama bunun bir de işte dediğimiz gibi güvenliği ilgilendiren boyutu var. O
Diyorsunuz ya, sistemli bilgi toplama ve gözetleme faaliyetleri.
Evet. Evet.
Artık toplum bu anlamıyla e, göz önünde.
Evet. Ve bunu sadece iç güvenlikte de yapmıyor aslında devlet. Bir süre sonra yani bin sekiz yüz ellilere altmışlara geldiğimiz zaman devlet diyor ki yani benim artık bu sistemli yani iki üç kanaldan devlet aslında bin sekiz yüz yirmi altılardan itibaren, yani bin sekiz yüz yirmilerden itibaren istihbaratın belirli dikeylerinde sistemleşmeye gidiyor. Yani bir iç güvenlikte gördüğümüz gibi bir sistemleşme var. Diğer taraftan istihbaratla ya da espiyonajla yani ya da dış askeri istihbaratlı bir sistemleşme görüyoruz. İşte Gültekin Yıldız'ın da çalıştığı ve öğrencilerin çalıştığı aslında.
Buradan da selam gönderelim kendisine, Gültekin'e.
Yani selamlar. Yani burada e, işte mesela e, ateşemiliterlik sistemi, ateşe navallik sistemi gibi bin sekiz yüz altmışlarda hatta daha net bin sekiz yüz altmış dörtte ortaya çıkan bir sistem var. Bu da askeri alanda. Biraz daha ilerliyorsunuz, bir bakıyorsunuz bin sekiz yüz yirmilerden itibaren savaş propagandası ortaya çıkmaya başlıyor yazılı olarak. Bu bizde çok geç gelişmiş bir şeydir yani.
Mesela kurumsallaşmada ateşi, mesela hafiyeliği kurumsallaştıran doktor. Ee, evet.
Mavroyane Paşa. Aslında şöyle, e,
Çünkü böyle etki, mesela Goltz'u da anlatın yani talimnamede Goltz'tan geliyor ki Goltz her yerde karşımıza çıkıyor.
tabii. Evet, evet,
Yani sizin kitabınızda çıkıyor, İttihat Terakki konuşsak çıkıyor, subaylarda çıkıyor.
evet.
Goltz, Goltz, Goltz burada da çıkıyor karşımıza. Buyurun.
Evet, kesinlikle. Yani burada e, Almanların özellikle ateşemiliterlik sistemi üzerinde bir etkisinin olduğunu düşünüyoruz. Goltz Paşa'nın yazdığı işte bu ateşemiliterlik e, talimatnamesi var mesela.
Bu yirmi otuz madde ve bunun hani direkt olarak uygulandığını görmesek de ateşe militerlerin e, merkeze gönderdiği evraka baktığımız zaman aslında bu sistemin yavaş yavaş uygulandığını biz bir ateşemiliter o tarihte aslında bu sistem ilk başta e, işte Prusya'da, Fransa'da ve Rusya'da ortaya çıkıyor.
Ne yapar bir ateşe militer o zaman?
Hatta Rusların e, sistemi biraz daha bin sekiz yüzlerin başı olması lazım. Ruslar harp casusu diyor mesela zaten şeye, hmm. ateşe militere. Hmm. Ee, orduların on dokuzuncu yüzyılda artık sistemleşmesiyle, orduları yönetecek büyük genelkurmay gibi birimlerin ortaya çıkmasıyla, ondan sonra bu orduların planlarını ele geçirmek, ondan sonra istihbari faaliyetler yürütmek çok daha önemli hale geliyor bu dönemde. Bu yüzden de biz zaten bütün e, Avrupa devletlerine ya da Batı sistemi içerisinde buna benzer yapıların e, başka ülkeler hakkında diplomatik yollardan bilgi toplamanın, açık kanallardan bilgi toplamanın yolu olarak böyle misyonların oluştuğunu görüyoruz. Çünkü savaş artık çok endüstriyelleşiyor ve öldürücülüğü, etkisi çok artıyor. Bu yüzden de ateşe militerlik sistemi teknolojinin de tabii ki ilerlemesiyle birlikte e, ortaya çıkıyor ve gittikleri bölgelerde hem e, askeri hareketlilik, orduların durumu, işte ordu komutanları ile ilgili, ordu kademesindeki önemli insanlarla ilgili biyografik bilgiler, işte e, ordunun genel kanaati nedir, bir huzursuzluk var mıdır, konuşlarda bir değişiklik var mıdır gibi aslında doğrudan dış askeri istihbaratı ilgilendiren sistemli bir bilgi toplama faaliyeti yürütüyorlar. Ve bu diplomatik şekilde kanalların, açık diplomatik kanalların açılması e, savaşları da bir noktaya kadar, e, yani bu kitlesel savaşları bir noktaya kadar engelleyebileceği düşünülüyor aslında. Ateşe militerlik sistemi böyle. Diğer taraftan da ateşe militerlik sistemi zaten e, bin sekiz yüz yetmiş dokuza biz de geldiğimiz zaman doğrudan ikinci şubeye bağlanıyor.